Me ev maye, a berbûna wî ev e, a ji bira wêlatir tune. Aha. O heywanê min zî du heb sê heb dewar in. O qasê 70 80 heb pêzê min e reş e. Ewle ka min zî ev e texmîna min ya sê roj e ya çar roj dikişîne nakişîne. Abinê vayê paşiya wî vayê ev e. A. A gihayê min zî ev e. O berfa me zî wa hûn dibînin a em werga lîson ha. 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 A berfi zî ev e. A heywanê me ev e kar birçînin û ka sapinek me hûniye xistiye kurna. Ew zî naxwin ne ce kîloya ce tona wî bûye 5 milyar 6 milyar pêşin e. Êdî min lê nêrî ji mecbûriyê tişkî tune ye çûme sêre dara me birêj honiye. Ê me birêj honiye bizinê zayînin birêjê naxwin ji birçîbûnê. Me birêj bizin heywan çiqa pê îdare dike. A durum ev e. Evet, gel.
Gördüğünüz gibi biz baharı beklerken yani 2-3 metre kar Mart ayında neredeyse yağmıştır. Samanın tonu 3 milyara kadar gelmiştir. Yani ot samanı. Biz hayvanlarımızı bu şekilde besliyoruz. 200 tane hayvanı sattık sadece samanı almak için. Hani derler ya, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bizdeki o misal. Biz de bu şekil geçiniyoruz. Arpanın tonu da 6 milyara kadar vardır. Yani şu anda zorlu bir mücadele veriyoruz. 3-4 tane hayvanı da satıp bir ton saman alıyoruz veyahut bir ton arpa. Yani o şekil pahalı olmuş. Allah hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Yani geçen seneye göre biz bu zamanlarda 15 gün sonra hayvanlar neredeyse otlatıyorduk. Bu sene çok farklı bir durum oldu.
Selam aleyküm, ben Muş'un Çengeli köyünden Enver. Bizim 70 tane hayvanlarımız var. 3 günlük samanımız kaldı. Arpa bu sene alınamıyor. 6 milyara peşin arpa aldık. Samanımız da bitmiştir. Bu 6-7 seferdir hayvan satıp saman alıyoruz. Bu kaç gündür 2 metre 3 metre kar yağmış bizim köyde. Geçimimizi çok zor sağlıyoruz ve devletimizden yardım bekliyoruz. Böyle pahalılık giderse, böyle saman falan fiyatları böyle giderse biz hayvanları satmak zorunda kalırız. Biz bu şekilde hayvanlara bakamıyoruz.
Bu yıl yağan yoğun kar yağışı nedeniyle bölgemize kış çetin geçti. Özellikle son günlerde bölgemizde yağan kardan dolayı hayvan yetiştiricilerimiz ciddi sorunlarla karşı karşıya kaldılar. Birçok köyümüzde şu anda saman bitmek durumunda.
Birçoğunun da bitmiş. Ayrıca köy muhtarlarıyla telefon görüşmelerimiz oldu. Farklı köylerden tanıdığımız insanlarla kendi durumlarını öğrenmek adına görüşmelerimiz oldu. Ayrıca birebir bazı köylerde tespitlerimiz oldu. Şu anda hayvan yetiştiricilerimiz saman yokluğu nedeniyle ciddi bir krizle, ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıyadırlar. Bu sıkıntının giderilmesi adına özellikle il valiliğimiz, İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğimiz ve Tarım İl Müdürlüğümüz koordinesinde bir kriz masası oluşturulması gerektiği kanaatindeyiz. Oluşturulacak olan bu kriz masasıyla beraber köy muhtarlarımızdan köydeki hayvan yetiştiricilerimizin durumunu öğrenmek adına bilgi alıp ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını bir an önce iletmek adına, ihtiyaçlarını gidermek adına yoğun bir çalışmanın başlaması gerektiği düşüncesindeyiz. Bu devlet olmanın gerekliliğidir. Sıkıntı zamanlarda, sıkıntılı zamanlarda, vatandaşın devletine ihtiyaç duyduğu zamanlarda vatandaşın yükünü omuzlarından kaldırmak, ihtiyaçlarını gidermek devlet olmanın gereğidir. Ayrıca Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hayvan yetiştiricilerimize arpa temini konusunda biraz ağır davrandığı konusuyla ilgili bazı iddialar var. Tabii biz buna inanmak istemiyoruz. Fakat eğer böyle bir şey varsa özellikle bu sıkıntılı süreçte Toprak Mahsulleri Ofisimizin de hayvan yetiştiricilerimize arpa temini konusunda süreci biraz daha hızlandırması gerektiğini düşünüyoruz. HÜDA PAR olarak halkımızın sorunlarıyla ilgilenme konusunda ve sorunlarını giderme konusunda elimizden gelen çabayı göstereceğiz.